Neden yaptın bunu Tanya? Yıllar önce olanlar, o zaman...
O zaman seni kurtarmak için çok uğraşmıştık. Seni hapisten çıkarmak için bütün imkanlarımızı seferber ettik. Ama bunu başaramadık. Bunun için hep üzüldük.
Aa, lütfen. Eğer beni kurtarmaya çalışmış olsaydınız önce ıslah evinde sonra da hapiste çürümezdim. Kimliğimi değiştirmek zorunda kalmazdım. Masum bir kızı öldürmek zorunda kalmazdım. Hepsi sizin yüzünüzden oldu. Beni bu hale siz getirdiniz.
Kendinden başka kimseyi suçlamana gerek yok. Arkadaşın Kavya hapisten çıktıktan sonra değişmişti. Ama senin nefretin değişmedi. Kendini kurban sanıyorsun. Kabul ediyorum. Yıllar önce olanlar bir oyundu. Haksızlıktı. Biliyor musun? Seni hapse değil de tedaviye yollamalıydılar. Çünkü o zaman da şimdi de zihnen hasta birisin.
Deli değilim ben. Sizler delisiniz. Sizin yüzünüzden hayatım berbat oldu. Siz hala beni suçluyorsunuz. Arkamdan bana suçlu diyorsunuz. Ama hepsi sizin yüzünüzden oldu. Yıllardır sizi mahvedeceğim günün hayalini kurarak yaşadım ben.
Yeter Tanya. Aileme tek bir kelime daha edersen eğer, senin fotoğrafının üstünde çelenk olur. Hem de gerçekten. Ne biçim kadınsın sen? He? Aşkı intikama çevirdin sen.
Sen hiç aşktan bahsetme Lakşya. Çünkü aşkın anlamını bilmiyorsun. Herkes seni kandırıp istediği her şeyi yaptırabilir.
Tanya!
Bağırma Lakşya. Ben de bağırabilirim. Kim sana iki çift güzel laf etse hemen peşinden gidiyorsun. Ragini'ye baksana. Sen onu hiç düşünmedin bile. Ama o hala seni kurtarmak için uğraşıyor.
Sen aile ne demek bilmiyorsun Tanya. Ondan böyle konuşuyorsun. Ailen için her şeyi yapmanın insanı ne kadar mutlu ettiğini bilmiyorsun.
Ragini doğru söylüyor. Benim ailem seni ve kardeşini aralarına almıştı. Bu evde sevgi görüp güvende olacakken onun yerine benim kardeşimi öldürmeye çalıştın.
Seni öldürürüm.
Ne? Ne yapacaksın Lakşa? Söyle. Söyle Lakşa Maheshwari. Hiçbir şey yapmazsın. Hem de hiçbir şey. Ama seni mahvedeceğimi unutma. Hayatını berbat edeceğim.
Bırak Lakşya. Bu kadına bir şey anlatman imkansız. Çünkü o...
Yeter Tanya. Çok konuştun. Memure, tutuklayın.
Bir ricam var efendim. Bir daha bu kadını hapisten çıkarmayın lütfen.
Merak etmeyin Bay Lakşya. Bu kadın yaptıkları yüzünden uzun süre hapisten çıkamaz. Çıkmanın hayalini bile kuramaz.
Bu kadını yakaladınız komiser bey. Ama kardeşi hala serbest. Nerede olduğunu da bilmiyoruz.
Endişelenmeyin Bayan Swara. Ablasını yakaladığımız zaman kardeşi nereye gidecek? Sakin olun.
Ne oluyor?
Yenge!
Anne!
Anne!
Uzak durun. Geri çekilin yoksa onu vururum.
Yanlış yapıyorsun. Tanya!
Ha, dur, dur yapma, Tamam.
yanlış yapıyorsun.
Ben onu vururum.
Tamam.
Bak, yanlış yapıyorsun.
Bırak onu, bırak onu.
Uzak durun.
Yenge, kıpırdama.
Tanya! Tanya!
Yenge! Yenge!
Çekilin.
Ay sen iyi misin? Şöyle geçin, şöyle geçin. Hemen geliyorum anne, tamam mı? Hemen geliyorum ben.
Alo merkez. Bütün bölgeye barikat kurun. Ana yola da plaka veriyorum. 8.